Merhaba arkadaşlar, Maya Cansın Tarot'a tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur. Bugünkü açılımımız Boğa burçlarını on altı otuz bir Ağustos arası nasıl enerjiler bekliyor? Ne gibi şeyler hayatlarında olabilir? Hangi enerjiler aktif? Onlara bir bakalım. Ee, bir de aslında buradan hepinize, kabul eden hepinize sevgi ve şifa enerjisi göndermek istiyorum. Çünkü hepimizin buna çok fazla ihtiyacı var. Çok zor dönemlerden geçiyoruz. Ee, ihtiyacı olan herkese sevgi ve şifa enerjisini gönderiyorum. Ee, özgür iradenize müdahale etmek istemediğim için, e, sadece aldım kabul ettim diyenlere geçerli olsun. Yani, e, güzel bir şey gönderiyorum ama bu önemlidir. Yani sizin isteğiniz, kabul etmeniz çok önemlidir. Hepinize sevgi ve şifa enerjisi gönderiyorum. Ve hadi başlayalım. Siz de benimle birlikte rezone olmak için gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alın. Üçe kadar tutup ağzınızdan yavaşça verip kendinizi düşünün. Size bakacağız çünkü bir ilişki açılımı değil. Delfi kahini alalım. Sezgileriniz güçleniyor olabilir bu aralar arkadaşlar. Bir şeyleri hissediyor olabilirsiniz. İçinize doğuyor olabilir bu aralar bir takım şeyler.
Buna mı alalım? Buna mı düştü? Buna mı düştü? Bilemedim. Ben de diyorum niye rahatsız oluyorum ışık. Kendiliğinden ayarı değişiyor bazen. Çok rahatsız ediciydi o ışık. Evet, en son olarak da evrenin sizin için mesajı nedir ona bir bakalım. Yakın geçmiş, şu anın enerjileri ve yakın gelecek olarak bakacağız. Sezgileriniz güçleniyor demiştim arkadaşlar. İki tane e, kart aynı şeyi söylüyor bana. Bir kart daha.
Evet, yakın geçmişte başlayalım. Ee, yakın geçmişte sanki hayatınızın bir dönüm noktasını yaşamışsınız arkadaşlar. Bu <clears throat> dediğim gibi birçoğunuzun e, algıları çok açılmış olabilir boğa burçları. Yani e, sezgileriniz çok güçlenmiş olabilir. Bir takım psişik yeteneklerinizi keşfediyor olabilirsiniz. Çünkü her yani geçmişte de şu anda da ve gelecekte de bu çıktı. Lütfen e, birçoğunuz gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Evrenin size gönderdiği mesajlara dikkat edin. E, evren sizinle bir şekilde konuşuyor. Algılarınız çok açılmış çünkü. Yakın geçmişte e, bir dönüşüm yaşamışsınız. Bunu sanki birçoğunuz için, hepiniz için olmasa da ailenizle ilgili bir bir şey yaşamış ve üzülmüş olabilirsiniz. Bir hastalık olabilir. Ne bileyim, Allah korusun bir kayıp olabilir. Çok da söylemek istemiyorum ama ailenizde bir üzüntü e, ve acı yaşanmış yakın geçmişte. Bu sizi birazcık e, dengenizi bozmuş olabilir. Çok ani bir şekilde e, depresyona girmiş olabilirsiniz. Çünkü bu ailede yaşadığınız olay sizi komple hayatınızı değiştirmenize neden olmuş bir olay olabilir arkadaşlar. Ee, verdiğiniz karardan çok mutlu değilsiniz. Bir dönüşüm yaşamışsınız. Hayatınızda bir şey değişmiş ama bu karar sizi çok da tatmin etmemiş sanki. Ya belki insanların farklı düşünceleri olduğunu, belki insanlar hakkınızda ne der, dedikodu eder mi gibi bir böyle başkalarının düşüncelerini çok fazla kafaya takmışsınız gibi hissediyorum. Ee, tam da kendi istediğinizi yapabilmiş değilsiniz ama hisleriniz çok güçlü. Ne yapmak istediğiniz aslında bir içten zihne çıkmış ama başkaları ne der korkusuyla bunu çok fazla gerçekleştirebildiğinizi düşünmüyorum yakın geçmişte. Çünkü e, birçoğunuz için ailevi bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. Şu an ener, e, enerjisinde ise bir kararsızlık söz konusu. Bir şeyler yapmanız lazım. E, Ne yapmanız gerekiyor onu tam bilmiyorum ama karar veremiyorsunuz arkadaşlar. Aslında zamanı gelmiş. E, yapmanız gerekiyor. Bunu yani siz de biliyorsunuz. Şu an yapmanız gereken önemli bir şey var. Vermeniz gereken bir karar var. Ama içiniz içinizi kemiriyor. Bu kararı vermekten korkuyorsunuz. Halbuki şu an bu kararı vermeniz lazım. Belki mücadele sizi korkutuyor. Bu verdiğiniz kararın arkasında durup bir şeyler yapmak sizi korkutuyor olabilir ama gene de bu kararı e, kendinizle mücadele et, etseniz de bu kararı verebileceğinizi düşünüyorum. E, zor bir karar geliyor size ama içinizden biliyorsunuz doğru hangisi. Yani siyahı mı seçeyim, beyazı mı seçeyim? Karar veremeseniz de içsel olarak biliyorsunuz. Sadece sezgilerinizi dinleyin. Çünkü zamanı gelmiş, verdiğiniz karar doğru bir karar olacak. Sizin hayrınıza olacağına inanıyorum. Yakın gelecekte ise tekrar böyle belki bu aralar birazcık e, spiritüalizme kendinizi vermiş olabilirsiniz. Biraz ya da meditasyon yapıyor olabilirsiniz ya da dua ediyor olabilirsiniz inancınıza göre, bilmiyorum. Sanki e, kendinizi biraz ruhani boyuta adamış e, olabilirsiniz yakın gelecekte. E, şeye dikkat edin demiştim. E, konuşabilsem söyleyeceğim. Rüya. Rüyalarınıza gerçekten tekrar dikkat edin. Sanki rüyalarınız e, siz ilahi varlıklar sanki rüyalarınızla sizinle konuşmaya çalışıyor. Size bir mesaj vermeye çalışıyor. Lütfen yakın gelecekte gördüğünüz rüyalara dikkat edin, not alın. Bence faydası olacaktır. Bir haber bekliyor olabilirsiniz ya da e, eğer erkekseniz bayan olarak algılayın lütfen. Bayansanız erkek olarak algılayın. Birisinden çok güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu e, hayat buraya kadar çok ilişki açılımı hissetmedim ben. Sizinle alakalıydı ama bu hayatınızdaki insan da olabilir ya da gelecekte, yakın gelecekte hayatınıza biri de girecek olabilir. Belki tanıyorsunuz. E, belki hayatınızdaki insan. İlişkiniz yoksa yeni girecek bir insan olabilir. Ee, bu insandan alacağınız haber sizi çok ama çok mutlu edecek. Yani bu insanın size karşı da duyguları var. Ee, boş bir insan değil yani. Bu insandan alacağınız o güzel haber, böyle mucizevi haber sizi havaya uçurabilir. Ama ben burada şunu hissediyorum. Ee, kartlarla çok alakası yok söyleyeceğimin ama gitmek mi kalmak mı diye bir şey geldi bana burada. Çok ilginç.
Evet. Sanki bu aldığınız haberden sonra bazılarınız, e, şehir değiştirecek, ülke değiştir-, değiştirmek zorunda kalabilir. Ya da ne bileyim iş değiştirmek zorunda ama bilmiyorum. Sanki burada, e, gitmekle kalmak arasında, hmm, bocaladığınız, bocalayacağınızı hissediyorum. Bu haberden ama güzel bir haber alıyorsunuz. Bu sizin için de güzel. Aslına bakarsanız gitseniz de, e, güzel olacak, kalsanız da. İkisi de güzel ama siz hangisini seçeceksiniz bilmiyorum. Ya da şu, bazılarınız için de evet, e, bu aldığınız haber üzerine, e, bir yola çıkabilirsiniz. Şehir değiştirebilirsiniz, e, ya da bu insanla yeni bir hayat kurmak isteyebilirsiniz. Bu insanla eğer yeni bir ilişki yaşayacaksanız bu ilişki sağlam bir ilişki olacak. Yani kökleri sağlam bir ilişki olacak ama e, bunun için sanki aranızda böyle git, gitmeli gelmeli mesafe olabilir. Ya siz taşınmak zorunda kalabilirsiniz gibi de hissediyorum. Ama bu insan deli dolu bir insan da olsa size sadık ve güvenilir olacağını hissediyorum arkadaşlar. Yani sizin karakteriniz de biraz sanki böyle deli dolu, çılgın, her an her şeyi yapabilecek biri gibisiniz. Ee, ama sonu çok güzel. Yani sizin seçiminiz belki bazı, bazılarına göre delice olabilir. Hani çok çılgınca bir karar verdin diyebilirsiniz ama siz verdiğiniz kararla mutlu olacağınızı düşünüyorum. Siz burada hep bir karar aşamasındasınız. Boğalar çok ilginç. Ama sonuçta e, sadık, size duygularıyla yaklaşacak, sevgisi olan, <clears throat> güvenilir, e, samimi bir insandan güzel bir haber alıp ya gidip kökleneceksiniz bir yerde ya da git, gitmeli gelmeli bir ilişki olabilir. Ya da burada olur da arada bir gidip gelebilirsiniz. O siz ilişkinize göre alın ama e, çok eğlenceli, çok keyifli, çok e, hissiyatım öyle matrak bir ilişki yaşayacakmışsınız gibi geliyor bana ama birbirini seven, sadık iki insan gibi hissediyorum. Evet, bakalım evrenin sizin için mesajı ne? Stargazing. When you gaze at the stars, you give yourself very focus. Your intu- intuition will follow, flow more. Çok küçük yazılar arkadaşlar. O yüzden zor okuyorum. Özür dilerim. More freely. Your, your intuition will flow more freely and reveal what you need to know about your situation. Ya bu kartları gerçekten seviyorum. Aa, Kendinizde ne dedim burada, dua ediyor olabilirsiniz. Hissiyatınız çok yüksek. Burada yıldızlara bakıp hani, e, kendinize fokus, e, odaklanın. İç sesiniz size aslında bilmeniz gerekenleri söyler diyor burada. Hani bazılarınız da evet meditasyon yapıyor olabilir. Gerçekten yıldızlara bakıp içinize dönüyor olabilirsiniz. Aslında içiniz burada da demiştim ya, biliyor doğru cevabı. Seçim yapamıyorsunuz. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. Zamanı gelmiş. Burada da içinize dönün diyor. Lütfen içinize dönün. Ee, iç sesiniz size bilmeniz gereken doğru cevapları verecektir. Ha, güzeldi. Yani durumunuzla ilgili neyi bilmek istiyorsanız aslında o cevap sizin içinizde. En güzel şey o oldu burada. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Almanız gereken bir mesaj varsa aracı olabilmişimdir. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.